Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız. Yeni biletlerimizi aldık. Yeni biletlerimizi umarım kazanacağız. Bu sefer birinci olmak istiyorum açıkçası ama bakalım. Ne yapalım? Direkt Amber'la başlayalım mı? Başlayalım. Hadi let's go. İyi takım ver, iyi takım ver, iyi takım ver. Penny. Ne bu? Ne bu? Adamlar öyle almasın ama arkadaşlar. Tamam. Allah kötü başladık herhalde. Direkt öldüreyim de. Adam gelip gidip duruyor, böyle olmaz ki. %40 canımız kaldı bile. Adamlar bizim base'i öldürdü. Atak yapmamız lazım. Bizim saldırmamız lazım da nasıl olacak o iş bilmiyorum. Öldüm bir de. Adamlar yaklaştırmayın la. Adam gelip gelip duruyor. Bir ulti atmam lazım. Bir şekilde bitirmemiz lazım. Onu gerisine yaktım da. Sonraki tura iyi hazırlanıp bitirmek lazım. Adamlar bunlar vuruyor la.
Ah lan, ultiyi basabilsin. Saldırın, saldırın. Aha kazanıyoruz. Kazandık işte böyle. Aferin takım. Ya gelip gelip saldırırsınız ha. Siz saldırılar yaparsınız ha. İşte böyle. İşte böyle.
Finally, my 15 minutes.
O sin saldırıları da söker mi lan? Zor açıl, zor açıl, zor açıl. İyi bir şey ver. He, hadi bakalım. 4 kere daha. Hayır, 4, 3 kere kazansak yeter. Ama 4'te 4 mük olur. Mükemmel olur.
Wow, so much heat. This is fine.
Tamam bunlar yener ya. Böyle biraz canımızı yaktı ama. Orada mıyım lan? Yani şöyle bir ulti atalım. Ultim de vursun. Tamam bunlar yener. Git lan. Oğlum git. Aa, ne saldırıyorsun? Canımız yok. Buradakileri alın lan. He, kolay oldu. Bravo takım. Güzel, güzel, güzel. 200 puan geldi.
Fire over here.
Böyle level atlasak iyi olur. 2'de 2. Bakalım 5'te 5 yapabilecek miyiz? Merci canım.
Does anyone have a fire extinguisher? Feel the heat.
Lan ne yapıyorsun? Hemen gelip vuruyorlar ya. Bunları yaktım da.
Yok, bu maç sıkıntı.
Your pain is fire. I will re-ember you.
Ve ulti de kaçırmışız. Vuramadım. Bir dahaki tura iyi odaklanıp kazanmak lazım.
Wow, so much heat.
Lan yürü git lan. Ya, saçmalık. Bu tur iyi odaklanıp kazanmamız lazım.
Ignite.
Yaktım onları da.
I'm actually on fire. Ouch! Apply cold water to that burn. No, seriously. You want to play the blame game?
Bu tur iyi ordumuz olacak.
Famous now.
Hayır, kaybettik ya. 160'a 160 ya. Oo, kaybediş şeklimize bak. Benden başka kimse vurmadı. Adamların bir de sadece ben vurdum ya. Yani bu kadar kötü oynayamazsınız arkadaşlar ya. Birazcık daha vursam ya da bari bizim base'i savunsaydınız. Ne yapıyorsunuz iki kişi?
And the burning continues.
Anla ki ne yapalım. Bir tane ulti kaçırdım ya, onu atmış olsaydım herhalde kazanıyordum. Ya bir de adamlar gelip vurmadı ha, şeyler vurdu da onları kesin bari. Madem gidip base'e vurmuyorsunuz. Neyse. Anla ki.
And the burning continues.
Oyna. Yine masum saçma sapan yerlere ateş etmeye başladı. Edgar'lardan kaçalım. Adamların base ultimizi attık.
Penny'yi de aradan çıkartalım. Bunu da öldürelim. Ulti adamların base'ine atalım. Hem base'de adamları yakıyoruz. Güzel oluyor böyle. Penny vurma Penny. Bir sonraki savaşta 10 tane ordumuz olacak ve adamları öldürmemiz lazım. Edgar git lan. Ne yapıyorsun Edgar lan? Öyle olmuyor o işler lan Edgar lan. Penny'yi falan çakın. Ha. Penny'nin zımbırtısını kesmek lazım. Nereye yapalım burada? Ulti de atayım bitti ya. Döndüm arkama gittim. Bakmam bile artık oraya. Ulti attık ya. Evet güzel. 4'te 3 oldu.
I'm on fire!
Hadi bunu da kazandık.
Anyone have a fire extinguisher?
Tamamız. 5'te 4 iyidir. 7 mi? 4'te 3 de. Kazansak 8. Aslında hepsini kazanırdık ha. Çok ucundan gitti. Diğer turda çok ucundan gitti. Neyse bunu kazanalım. Tamam. Sorun değil.
Muy caliente!
Deredit. Caliente. Arkadaş hem adamlar hep nasıl kazanabiliyorlar ya? Hiç oynayın la bebeler la. Yani maç neyse kaybedecek gibiyiz. Bizim base'e vuruyorlar da. Ulti var. Lan. Vurma lan bizim base'imize. Onları yaktım da. Yardım edin lan.
Hem adamlar hem base'lerini yaktım hadi. Ha, hadi onu da hallettim. Hadi takım biraz iş yapın.
Guess I'm famous now. This is fine.
Ha, ulti attı gelip ya şakal.
Hold water to that burn. Get a check.
Ölmeden gitmem lazım. Gidip ulti atmam lazım. Kazanmış olmamız lazım ya bu ultiyle. Aynen gitmiş olmalı. Git lan. Bırak lan base'imizi. Bırak lan base'imizi. Güzel. 5'te 4'üz arkadaşlar. Bunu taşıdık bence. Baba sen ne yaptın? Oynama. 0-5 ne lan demeç de vurmamışlar. Ne yapıyor ya? Oo, Brock benden fazla vurmuş.
Guess I'm famous now.
Ama biz daha iyi oynadık. Oo, zor açıl, zor açıl, zor açıl, zor açıl. Ne geldi? Aynı şimdi. Bakalım görevler ne var? Dı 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 dı. 9 düşman yok et. 9 düşman yok et. Brock 8 videoya Emz. 5 savaş kazan. 15 düşman yok et. Ha, bunlar günlük. Tamam. Tekrar knockout mod. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.